Merhaba, üç D S Max Corona eski versiyonu var. Yeni versiyon dosyalarını nasıl açabilirim? Şimdi Doğukan Bey, e, Betül Hanım hoş geldiniz, merhabalar. E, Doğukan Bey, bir kere zaten programların, ben YouTube'da videosu da var sanırım bunun. Güncelini kurun. Yani bende eski var, eskiyi değiştirmek istemiyorum, eski pro, mod, e, eski projeler çalışmaz, bozulur diye korkuyorum. Yani o mesaiyi vermediğiniz sürece şu anda siz mesela Corona'nın eski olması sorun olmaz. üç D S Max eski olduğu için aç-, açamıyorsunuz. üç D S Max, e, birden fazla kurulabiliyor. Hani sizin sorununuza cevap olabilecekti, bunu söyleyeyim. Yani eski versiyonunuz da kurulu olsun. Madem o kadar istemiyorsunuz değiştirmek. Yeniyi de kurun. Yeni olanla o açamadığınız projeleri açar, eskiye çevirirsiniz. Ama bence zaten yeni versiyonla çalışın. Eski versiyon program kullanmak durduk yere kendi kendinizi baltalamak, kendi ayağınıza kendiniz bağ bağlamak gibi bir şey. Ee, bunu bu şekilde paylaşmış olayım. E, çok eski projelerimiz var diyebilirsiniz. Onda da söylediğim yöntemi kullanabilirsiniz. Ryan, bu soruya zaten cevap vermişimdir. Yani eski videolarda da vardır. Canlı yayında olduğunuz için sorunuzu cevapsız bırakmamak adına cevapladım. Bazı programlarda da arkadaşlar programın ver, dosyalarının versiyonlarını değiştiren şeyler oluyor. Küçük küçük programcıklar oluyor. Mesela Rhino'da bu var. Ee, Rhino File Ver-, Version Converter gibi bir şey. Rhino olmadan elinizdeki Rhino dosyasının versiyonunu düşürebiliyorsunuz yine belli bir aralıkta. Bunu işte program özelinde de, e, değerlendirmeniz lazım. Ama en mantıklısı şeydir. Doğukan Bey üç D S Max son versiyon kurulu ama demiş. O zaman ben genel olarak size cevabınızı vermiş olayım. Ee, hani ben tabii ki bir ön yargıyla cevap veriyorum. Bunu soruyorsanız eski versiyon kullanıyorsunuzdur diye kullanmayın. Ee, kullanmıyorsanız zaten problem yok. Ee, ne diyorduk? Farklı programlarda birden fazla versiyonun bir arada çalışması çalışmaması durumları olabiliyor. Birden fazla versiyonuyla aynı anda kurulabil-, kurulu olabilen programların bu özelliğinden faydalanabilirsiniz. Kimi programlarda dediğim gibi verse, verse, e, version diyeceğim. E, versiyon converter'lar oluyor. E, versiyon çeviriciler oluyor. Onlardan faydalanabilirsiniz. Bu şekilde cevap vermiş olayım.